Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için yine sizlerin çok merak ettiği bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Benim özel melek kartlarımla. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar, aklımdaki kişinin benimle ilgili planları ne? Yapmak istediği ne var? Kafasında neler üretiyor bakalım? Sizinle ilgili nasıl bir hamlede bulunmak istiyor? Neler düşünüyor? Onun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve tabii ki şöyle bir keserek her zaman olduğu gibi kartlarımla odaklanmanız ve rezone olmanız adına sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yine siz odaklanıp rezone olurken ben hemen burada kısa kısa mesajlarımı iletmek istiyorum. Çünkü başka türlü dinlemediğiniz için mecburen ben de bu kısımda konuşmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar, ben elimden geldiği kadar deste seç severler için mümkün olduğunca deste seç açılımı da yapıyorum. Bütüne kolektif açılımlar da yapıyorum. O yüzden dolayı ne olur bu konuyla ilgili hani çok bir iki yorumda dikkatimi çekti daha önceki videolarımda böyle bir tartışıyorsunuz. Buna girmeyin arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar her birinizin isteklerine mümkün mertebede cevap veriyorum zaten. Gönlünüzü bu konuda ferah tutun lütfen ama her videom deste seç ya da her videom genel olacak diye bir kaide yok. Dediğim gibi ben elimden geldiği kadar hepsinden hepsinden her birinizin isteklerine cevap verecek şekilde ilerliyorum zaten. Benden istediğiniz açılımları da mutlaka geri dönüşüm sağlıyorum. Yani genele hizmet edecek, bütüne hizmet edecek açılımlarınızı da mutlaka yapıyorum bildiğiniz üzere. Yine hatırlatıyorum, bütüne bir açılımdır, kolektif bir açılımdır. Siz size ait olan kısmı alınız lütfen. Ve benden özel ya da bireysel kişisel danışmanlık almak isterseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan, ayrıca tarot okuyuculuğu eğitimi üzerine de danışmanlık eğitim almak isterseniz de aynı WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Evet.
Arkadaşlar şöyle bir odaklandık, rezone olduk. Neydi sorumuz? Aklımdaki kişinin kafasındaki planları ne? Yapmak istedikleri ne? Hamlesi ne? Bunu soracağız. Yani bundan sonraki size karşı hamlesi, atacağı adım ya da düşünceleri neyse artık bunların hepsini kartlarımızdan öğreneceğiz. Evet, odaklandınız, kendinizi niyetlediniz, aklınızdaki kişiyi niyetlediniz. Bakalım bakalım size ne gibi cevaplar gelecekmiş kartlarımdan. Tekrar kesiyorum ve kestiğim yerden alarak kart seçmiyorum. Bu şekilde deste bölerek açılım yapmak istiyorum. Evet, haydi bakalım bakalım. Bütünün hayrına en yüksek şifa olması dileğimle kartlarımı açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyle bağlantılı özellikle beşli ve altılı bir zaman geliyor burada. Beşli ya da altılı bir zaman diliminden beri, yani geçtiğimiz 5 gün, 5 hafta, 5 ay içi ya da 6 gün, 6 hafta, 6 ay içi ya da altılı bir saat ya da altılı bir tarih ya da beşli bir saat ya da beşli bir tarihten beri ayrılık ya da aranızda bir kırgınlık, bir uzaklık, bir mesafe yaşamanız söz konusuymuş. Şimdi bu zamandan beri de aslında birbirinize karşı saplantılı ve takıntılı bir ilişki halinde olduğunuzda net ve aşikar ve hatta hala birbirinize karşı da duygularınız var arkadaşlar. Zira aklınızdaki kişinin özellikle sizinle bağlantılı kayıplara uğrama korkusu, çünkü siz onun için bir kazanç imişsiniz. Yani sizi kaybettiğinden dolayı şu anda gerçekten sıkıntılı ve huzursuz bir durum içerisinde olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Aklınızdaki kişinin şu anda size doğru yapmak istediği hamlelerin başında bir kere size bir anlaşma adına, yani o yaşadığınız huzursuzluklar, yaşadığınız o huzursuz ya da gergin geçen konuşmalar ya da yazışmalar oldu ise bir kere öncelikle sizi kaybetmemek adına size doğru bir harekete geçme kafasında var. Yani bundan sonraki hamlesinde tekrar sizi kazanabilmek adına o aranızdaki o huzursuzlukları temizleyebilmek, biraz arındırabilmek adına, hani pek de egosunu yerlere indirmeden yine böyle hani ben haklıydım aslında doğru olan benimdi diye düşünüyor çünkü burada. Ama bir şekilde sizinle anlaşma yoluna gelmeyi düşünüyor arkadaşlar. Zira gerçekten sizi kaybetmek istemiyor. Dediğim gibi ilk zaten gelen kart kazanç kartı, sizi tekrar kazanmayı istiyor. Hem maddi hem manevi ona bolluk, bereket ya da verim getirdiğiniz inancında aklınızdaki kişi. Ayrıca Size karşı biraz ikiyüzlü davranışları da söz konusu olacak. Çünkü bu hamleleri yaparken bakın size ihanet ettiğinin de farkında. Ve benim ihanet hakkındaki düşüncelerim artık hepiniz biliyorsunuz. İlla bir kadın bir erkek değildir. Bir yola çıktığınız kişi sizi yarı yolda bırakmıştır ya da işte sizin ona en çok ihtiyacınız olduğu anda o sizin yanınızda olmamıştır, başka bir yerde olmuştur gibi gibi bir şey. Böyle bir durum söz konusu olmuş ise de bunun da gayet de farkında. Yani o yaşadığı ya da yaşattığı diyelim, hainlikleri ya da ihanetleri de bir şekilde bertaraf etme ya da üstünü kapatma niyetinde olduğunu da söyleyebilirim. Sizi üzdüğünün ve gözyaşı döktürdüğünün de farkında. Belki buna şaşıracaksınız ama inanın pişmanlıkları da var bakın. Hani aklınızdaki kişinin hamlesinde size yaşattığı üzüntüler, gözyaşları ya da pişmanlıkları bir şekilde telafi etmek adına bir girişim, bir atılım yapmak istiyor ama maalesef ki biraz bu konuda kısır ve verimsiz bir kişi. Yani demek ki bir şeyleri gösteremiyor. Biz size bir şeyleri belli edemiyor. Mesela seviyordur, sevgisini gösteremiyordur. İşte üzülüyordur, üzüntüsünü gösteremiyordur gibi gibi. Ve aklınızdaki kişinin de şu anda psikolojisinin pek de iyi olduğunu söyleyemem. Gerçekten şizofrene bağlamış. Çünkü hayatıyla ilgili bazı dengeler alt üst olmuş durumda. Onun da yaşadığı bazı şanssızlıklar var. Hem maddi hem manevi yıldızının düştüğünü söyleyebilirim. Bir de bu ilişkide bakın arkadaşlar, aslında sizin son derece dürüst olduğunuzun da farkında aklınızdaki kişi. Ama hani burada şey derler ya, hani yiğitliğe bir şey sürdürmemek gibi, hani çok amiyane bir tabir oldu, affınıza sığınarak söylüyorum. Şimdi aklınızdaki kişi dediğim gibi egolu da bir insan olduğu için, ki muhtemelen öyle gösteriliyor burada. Dediğim dedik, hani ben doğruyum, ben aslında haklıyım diyen bir insan. Bu yüzden dolayı da aslında sizi ikna etmek adına bir hamle yapmak istiyor ama hani şöyle söyleyeyim, ben daha doğruydum gibi düşünüyor. Hani sizin aslında doğru ve dürüst olduğunuzun farkında ama nasıl söyleyeyim, hani sizi ezip böyle bir üste çıkmak, hani bir üstünlük taslamak modunda olduğunu da söyleyebilirim. Ayrıyetten aklınızdaki kişiyle aranızda bir güç savaşı da mevzu bahis olmuş. Yani benim dediğim olacak, senin dediğin olacak ya da ben doğruyum, sen doğrusun gibi gibi bir durum. Bu yüzden dolayı da bu güç savaşından kaynaklı da Biraz aklınızdaki kişi o hamleyi atarken, yani adımı atarken böyle bir değil iki kere düşünüyor. Evet, ben sana karşı bir hamle yapacağım. Sana karşı bir düşüncem var, projem var kafamda. Seni kaybetmek istemiyorum, tekrar kazanmak istiyorum ama ben kavgalardan, münakaşalardan ve aynı kaosun ya da aynı çemberin içinde tekrar dönüp durmaktan korkular yaşıyorum da bilincinde olduğunu söyleyebilirim. Ama ve lakin burada gördüğüm en güzel kart hedef kartı. Aklınızdaki kişinin bir kere kesinlikle ve kesinlikle size karşı bir hamle ya da bir kafasında planladığı bir şeyler var arkadaşlar. Ve bunlarla ilgili de çok yakın bir zamanda size karşı o hamleyi ya da o planlarını uygulamaya geçirecek. Ne zaman? Birli zaman veriyorum. Bir gün, bir hafta, bir ay içi, birinci ay ya da ayın biri, 11'i, 21'i, 31'i ya da birli bir tarih arkadaşlar. Birli bir zamanda hedeflerine doğru aklınızdaki kişi o hamleleri, o kafasındaki planları uygulamaya geçirecek. Bir kere buna hazırlıklı olun net bir şekilde. Bakın yine para enerjisi geldi. Bir kere aklınızdaki kişiyi ısrarla söylüyorum arkadaşlar. Hem maddi hem manevi sizin ona verimli ve bereketli geldiğinizin farkında. Ve şu anda hem maddi hem manevi kayıplar yaşadığı için de tekrar sizin bir şekilde yanınızda olduğunu göstermek ya da arkanızda olduğunu göstermek ya da sizin hala onun yanında ya da arkasında olduğunuzu hissettirmeniz adına kafasında çok ciddi ciddi planlar yapıyor arkadaşlar. Ve bu planlarda da çok emin zafere gideceğinden. Neden emin? Çünkü sizin onu bir türlü savurup atamadığınızı ve sizin ona sevgi, sadakat, aşk bağlılığı içer. Bakın şu aşk kartımı göstereyim. Benim en sevdiğim kart. Bir de İkizler Burcu'nu da temsil eder bu aynı zamanda. Yani sizin ona sevgi, sadakat ve aşkla bağlı olduğunuzun da bilincinde. Ha, tabii ki karşı tarafı da çok gömmeyelim. Çünkü karşı tarafında bir şekilde size karşı aşk, sevgi, sadakat artık orası tartışılır ama bir bağının olduğu hala söz konusu. Şimdi aranızda eğer ki bir mesafe var ise bakın bir de burada yol çıktı. İşte şehir mesafesi, ülke mesafesi ya da hep söylüyorum aynı şehirde olabilirsiniz de aranızda mesafe vardır. Mecazi anlamdaki mesafe. Bunun bitirmek adına size doğru bir yakınlaşma içerisine gireceğini de söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bakın mahkemeye mahkeme geldi. Şimdi aklınızdaki kişi size doğru hamle yaparken ya da planlar yaparken kafasında mahkeme de yapıyor aynı zamanda. Yani ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Yani kendisini bıçak sırtı durumlar içerisinde hissediyor arkadaşlar. Kafasında gerçekten ciddi ciddi planlar ve projeler üretiyor sizinle ilgili. Yani sizi tamamen bir kere hayatından savurup atmamış. Aslında belki siz bunu da düşünüyor olabilirsiniz. Yani beni artık sen hayatından tamamen savurdun, attın, daha benden ne istiyorsun, daha bana ne gibi planlarım var ki diye düşünüyor iseniz eğer yanılıyorsunuz. Çünkü bakın hala sizin de kafasına mahkeme yaptığı, hala bitiremediği bir şeyler var. Özellikle bakın sizin aklınızdaki kişiye eğer ki hani bu durumdaysanız kin, öfke, nefret ya da düşmanlık beslediğinizden dolayı bu öfkenin ya da bu kinin ya da bu nefretin bitmesi adına, hani bir şeylerin daha iyiye, daha yolunda gitmesi adına size kesinlikle ve kesinlikle bir atakta bulunacak. Bu bir iletişimle olacak. Zaten son kartımız gördüğünüz gibi haberleşme ve iletişim kartıdır. Size karşı bir kere bir iletişim ya da haberleşmesi kesinlikle olacak. Hatta gündeminize bomba gibi düşen bir haberdir bu. Hatta bu haberi aldığınızda şok olabilirsiniz. Şöyle de diyebilirsiniz: ben bunu nasıl düşünemedim? Ya da ben bunu nasıl fark etmedim? Ya ben bunu nasıl hani gözden kaçırmışım dedirttirecek size bir haberle gelecek üstelik. Ha, olumlu mu? Kesinlikle olumlu. Yani olumsuz bir haber değil. Hatta ve hatta size geldiğinde de bakın size bu kafasındaki planlar ya da hamleleri hayata geçirdiğinde de öyle bir gelişi var ki size eli kolu bağlı, çaresiz, perişan, böyle perperişan, hani düştüm kapına ol bana köle hesabı, inşallah öyle diyelim, oldu bile diyelim. Böyle bir durumda değişim ve başkalaşımla gelecek. Yani bu kadar da net söyleyeceğim tek bir şey daha var. Bakın her şeye rağmen aklınızdaki kişi dargınlık, kırgınlık, ayrılık da olsa sizin her koşulda şu kart çok önemli bir kart. İyi niyetli, vicdanlı ve merhametli kartıdır bu. Sizin gerçekten iyi niyetli, vicdanlı ve de merhametli olacağınızın bilincinde olduğu için kafasında bir sürü planlar hazırlamış arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Tamam, hadi bakalım. Evet, bugünlük de benden bu kadar. İnşallah her şey kalbinize, gönlünüze göre olur.
Bugün de beni izlediğiniz için ve yeni izleyen ve kanalıma abone olanlar için çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer izleyip de hala abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız ve bildirimleri alabilmek adına da zil tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca Tarot'un Adre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresime de takip gönderirseniz sevinirim diyerek bugünü de noktalıyorum. Hepinizi evlerinizde beni misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizin güzel kalbinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.